İş gereği aşk mektupları yazmak, dolma kalem ya da keçeli kalemle satırları kağıtlara dökmek. Berlin'deki Schreibstadt yani Yazı Atölyesi isimli şirket, ölmeye yüz tutan güzel yazı yazma sanatını yeniden canlandırıyor.
Ja, es ist sehr, das ist der persönliche Ausdruck, das ist wie die Stimme, das ist was ganz Persönliches und was ganz Individuelles.
Bu bireysel bir ifade biçimi. Tıpkı sesiniz gibi oldukça kişisel ve bireysel bir şey.
Ich denke, es macht einfach Freude.
İnsanı mutlu ediyor.
Es hat sehr viel mehr Persönlicheres als äh, die ganze Computerwelt.
Bilgisayar dünyasına kıyasla çok daha kişisel bir yanı var.
Bir buçuk yıl önce kurulan firmada çoğunluğu kadın, altmışın üzerinde güzel yazı sanatçısı çalışıyor. Birçoğu bu konuda eğitim almadan sadece yeteneklerini konuşturuyor. Her gün yaklaşık iki bin iş yazışması, davetiye ve isim kartı hazırlanıyor.
Wo braucht man heutzutage noch eine Handschrift?
Günümüzde el yazısına nerede ihtiyaç duyuluyor ki?
Ich selber war da ein bestes Beispiel vorher zu. Man, man hat also ein paar Notizen mal geschrieben auf ein Blatt Papier, man schreibt mal eine Urlaubskarte, das ist, das ist eigentlich das höchste der Gefühle.
En iyi örnek bendim bu konuda. Birkaç not yazıyordum sadece. Ya da tatilden bir kart atarsınız. Ya da bir mektubu el yazısıyla yazın bakalım.
Aber schreiben Sie einfach mal einen Brief schön.
Bunlardan yola çıkarsak güzel yazı yazma sanatı günümüzde yok denecek kadar az.
Ja, äh, schön schreiben in dem Sinne gibt es ja heute nicht mehr.
Sevgililer Günü kartı, eski Alman yazısı Sütterlin'le yazılmış bir tebrik, sanatsal yazım tarzları ya da elle yazılmış iş mektupları. Firmaya gelen talepler artıyor. Çünkü elle yazılan mektuplar bastırılanlardan daha değerli tutuluyor.
Wer schreibt denn schon heutzutage noch jemandem persönlich?
Günümüzde kim birilerine özel olarak elle bir şeyler yazıyor ki?
Ja, das sind enge Freunde im Regelfall oder jemanden, der sich wirklich Zeit für einen nimmt.
Ya çok sıkı arkadaşlar ya da biri için gerçekten zaman ayıran kişiler ve bu şekilde tamam bu kişi benimle ilgileniyor ve benim için zaman ayırıyor diye düşünüp ben de mektubu açıp okuyacağım diyorsunuz.
Und äh, Sie erkennen dann halt dadurch, okay, derjenige äh, hat sich für mich interessiert oder interessiert sich für mich und nimmt sich Zeit für mich und äh, dann öffne ich das auch, dann lese ich auch den Brief.
Bu el yazısı çok özel olanlardan. Alman yazar Heinrich von Kleist'ın yazısı. Ancak bu kez tüylü kalemi Miriam Sachs yönlendiriyor. Miriam Sachs, el yazısını taklit etme üzerine uzmanlaştı. Özellikle de tanınmış yazarlardan etkilendi.
Das hat mich schon immer fasziniert. Das habe ich als Kind schon, ähm, ich hatte eine Deutschlehrerin, die hatte eine wahnsinnig schöne Schrift.
Bu beni çocukluğumdan beri hep çok etkilemiştir. İnanılmaz güzel bir el yazısı olan bir Almanca öğretmenim vardı.
Also heutzutage weiß ich, dass sie, sie war totaler Goethe-Fan und ähm, hatte ein bisschen, bisschen was von Goethe.
Artık onun bir Goethe hayranı olduğunu biliyorum. Ondan çok esinlenmiş. Ben de ona o kadar hayranlık duydum ki gizlice hep onun yazısını taklit etmeye çalıştım.
Und ähm, ich, ich habe die so verehrt, diese Lehrerin, dann habe ich sie immer, ähm, habe ich immer heimlich diese Schrift geübt.
Ama tabii bu biraz başkasının alanına girmek gibi.
Aber es ist schon ein bisschen reinkriechen in jemand.
Oyuncu ve tiyatro yönetmeni Miriam Sachs, yazılarını dekorun bir parçası haline de getiriyor. Film yapımcıları ve müzelerden talep alıyor. kırk dört yaşındaki sanatçı, taklit yeteneğini bir iş modeline dönüştürdü. Miriam Sachs'ın yeni işlerinden biri Johann Wolfgang von Goethe'nin el yazısı. Ve yine yazar Franz Kafka'nın kenarlı el yazısına da kendi el yazısı kadar hakim.
Der T-Strich, das ist sowas von und ähm, gewaltig, als würde er das Wort, das er gerade geschrieben hat, nochmal exekutieren.
T'nin çizgisi öyle kalın ve büyük ki sanki yazdığı kelimeyi bir kez daha vurguluyor.
Şevkli yaylanmalara sahip Nicola Oschenier, güzel yazı yazma sanatı dünyasında adeta bir yıldız. on bir yıldır büyük moda evlerinin etkinlikleri için davetiyeler yazıyor ve her seferinde yeni yazı tarzları geliştiriyor. Öyle ki kendi yazı markasını geliştirdi.
Et ou d'avoir un, un bon stylo plume, euh, la préférence va vers le bon stylo plume.
Kurşun kalemle dolma kalem arasında seçim yapılması gerekirse bence her zaman dolma kalem seçilmeli.
Parce qu'en fait, ça apporte euh, à la personne qui va écrire euh, un désir de bien faire, de bien écrire et de choisir ses mots, en fait.
Çünkü dolma kalemle yazmak ve kullanılacak kelimeleri seçmek için daha yoğun çaba sarf ediliyor. Ayrıca mürekkep daha dayanıklı.
Tout simplement parce qu'en fait, l'encre reste.
Thorsten Petzold'un şirketi Schreibstadt yani yazı atölyesi de geçen zaman içinde başarı sağladı ve işlerini artırdı. iki bin on üç yılında Güzel Mektuplar adlı internet platformu kuruldu. Burada daha ziyade bireysel taleplere yanıt veriliyor ve on yedi euro karşılığında mektup, sekiz euro karşılığında ise kartpostal yazılıyor. Sonuçta mektuplar herkesin kendi dolma kaleminden damlamasa da kalbin en derinliklerinden gelmek zorunda.